Evet.
Yarın çalışıyorum.
Merhaba motor sporlar sevenleri. Bugünkü test konuğumuz Renault dokuz Broadway.
He?
Co-pilotumuz Remzi Başkaya bugün bize Renault Broadway'in top speed yani son hızını deneyecek.
Allah bak ya. Sıkıştırayım ben.
Burası Ankara İstanbul otoyolu.
He?
Şu an baraja, baraja doğru ağır ağır ilerlemekteyiz.
Anlamadım ki ya. Telefon çekmiyor. Neyse sonra görüşürüz lan.
Arkada biri Yusufluyor. <laughs> Evet.
Gelme. La yeter la yeter, ne yaptın la, yüz kırk basıyorum la, yavaş yavaş.
yüz kırk şu an yeterli değil.
La ya.
Bence yüz sekseni görmesi lazım.
Abi.
yüz altmış.
Ya bırak ya abi.
Bas bas. Daya gazı oturt sonuna kadar. Evet, yüz altmış. yüz altmış iki.
La yavaş ya.
yüz altmış iki daha mümkün değil, gitmez. Çünkü bu araç bir dört motor.
La yavaş basın ha.
Remzi Bey, bugün bize ee, bu aracın son hızını gösterdiniz. Ne düşünüyorsunuz efendim?
Valla bunun bok bir işe geliyor.
<laughs>
<laughs> Yusuf, Yusuf diye arkadaki.
<laughs> La yavaş yavaş yoldan çıkacak.
Evet, Faruk'un arka cazır cazır ediyor. Şekil A'da görüldüğü gibi. <laughs> Ama Remzi hiç korkmuyor. Çorum'un kahraman adamı.
Nasıl